Hadi biz de yiyelim kardeşim.
Aa.
Bak bakalım kimdir o?
Buyurun.
Ee, ben Necati amcaya bakmıştım.
Necati.
Kim aradı kızım?
Necati amca, ben Gülsüm.
Gülsüm. Aa Gülsüm. Yavrum gel kızım ya gel gel. Gel maşallah. Çıktın mı sen?
Evet, bugün tahliye oldum.
Ha canım.
Ee, şey ben gidecek yerim yoktu.
Tamam çocuğum gel, hoş geldin. Bu Gülsüm. Bir Hayrullah abimiz vardı bizim. Onun kızı.
Hoş geldiniz.
Yavrum şaşırdım, tanıyamadım. İçeri buyur edemedim. Gel, geç buyur kızım. Geç Gülsüm. Geç yavrum gel. Geç yavrum geç, otur şöyle, çantanı da koy oraya. Heh.
Kusura bakmayın. Babamın hastalığı ortaya çıkınca bana güvenebileceğim insanları saymıştı.
Allah rahmet eylesin. Çok severdi evlatlarını. İyi ettin yavrum, hoş geldin, sefa geldin.
Ee, eğer beni birkaç gece ağırlarsanız bir iş bulup ayrılacağım.
Tabii yavrum, niye ağırlamayalım? Kendi evin gibi. Hoş geldin, sefa geldin.
İçerideki çekyatı açarız.
Tabii değil mi? Hiç sorun değil.
Teşekkür ederim.
Biz de yemek yiyecektik. Bir tabak daha koyayım da hep beraber yeriz.
Tabii. Sen istirahat et çocuğum, ben şimdi geliyorum. Ne diyorsun papatyam kızın yanında böyle böyle yüzünü deviriyorsun?
Necati, ben tahliye oldum falan gibi laflar söyledi. Kim bu kız?
Ya çok eski bir dostum Hayrullah abimizin kızı bu. Adamcağız buna o kadar emek verdi. Üniversitelerde okuttu. Bir bankaya yerleştirdi. Erkek arkadaşına uydu, kafayı bozdu, bankayı soydular, kaçtı.
Aa!
Ya Hayrullah abi de dayanamadı, kahrından öldü zavallı.
Ay.
On sene falan içeride kaldı.
Ay ama hangi baba buna dayanabilir ki Necati?
Ya. Ya sen üzülme, birkaç gün kalır gider bu.
Peki başka hiç kimsesi yok mu?
Ya bir anacığı vardı, öldü. Bir kız kardeşi vardı ama ne oldu hiç bilmiyorum ki. Ben yanına gideyim, ayıp olmaz.
Ay Necati, peki yüzünde böyle bir yara izi var. Nasıl olmuştur o?
Ya on sene içeride kalmış bu kız yani. Kavga etmişlerdi, biri çizmiş işte.
Peki ya akıllanmadıysa?
Ya on sene uzun zaman Feride, akıllanmıştır. Hadi sen merak etme.
İnşallah.
Ah Gülsüm'üm ah. Ay yavrum. Nasıl geçti diye soracağım ama anlaşılan pek kolay geçmemiş. İçeride olduk değil mi o?
Ee, bazı hadiseler oluyor tabii içeride.
Oluyor değil mi? Neyse Allah kurtardı.
Biraz yavaş ya kızım. Artık içeride değilsin. Burası senin evin.
E, on yılın alışkanlığı tabii. İçeride vakit yok. Yedin yedin.
Doğru. Ne yapacaksın bakalım bundan sonra? Planın nedir?
Bankalara ve kamu kuruluşlarına giremem artık. Özel sektöre bakacağız.
Özel sektörde zor. Var mı anladığın bir iş?
Yok. Bildiklerimi de unuttum.
Ay o zaman işin çok zor. Yani işsizlik de bu zamanda o kadar çok ki.
Sağ ol be ablacığım. Moral verdin.
Yok ya, morali bozmak için söylemedi yani. Piyasayı anlatıyor. İşsizlik hakikaten felaket noktalarda. Yüzde on üç buçuk mudur nedir? Gençlerde yirmi iki, yirmi dört. Allah kolaylık versin. Ama gene de isteyen, çalışan bir iş bulur yani. İnşallah bulursun çocuğum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Hoş geldiniz.
Sofra hazır, açsanız buyurun.
Ay yok babacığım, biz dışarıda yedik de geldik. <laughs>
Afiyet olsun kızım.
Vallahi babam parayı kıydı dedi. Boğaza götürdü bizi.
Oh.
Hadi bakayım, hadi dersinize siz hadi.
Ay Lütfü, ay keşke hep böyle kırsan sen beni. Çok güzel oluyor barışması falan.
Yo, Allah korusun hayatım. Vallahi seni bir daha kırmam ben asla.
Aa, hoş geldiniz hanımefendiciğim.
Eyvallah.
Eyvallah.
Gülsüm bizim misafirimiz. Eski bir abimizin kızı.
Ha.
Ne bakıyorsunuz oğlum? Hadi geçin yerleşin.
E ben zaten odaya gidecektim.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Ha baba, emlakçı aradı.
He yavrum. He, hayırdır ne olmuş?
Arsa satılmış.
Aa, gözümüz aydın.
Evet.
Kim almış?
İstanbul'dan bir adam almış vallahi. İşlemleri yapabilirmişiz.
İyi, hayırlı olsun.
elli bin lirayı da nakit verecek.
Hı, tamam.
İyi değil mi?
Hallederiz oğlum, iyi çok şükür, tamam.
Ne yediniz?
Siz ne yediniz? Hadi geç elmanı ye bakayım hadi. Ne oldu papatyam?
Necati, bu kızla ilgili içimde hiç iyi hisler yok söyleyeyim.
Hı. Normal yavrum, hapisten yeni çıkmış birine karşı insanlarda bir güvensizlik hep olur.
Ne bileyim, kadınca bir ön sezi işte.
Bizi soyacak diye mi korkuyorsun?
Böyle davranışları biraz yabani. Ay, güven vermiyor insana Necati.
Yapma yapma, günahtır. Bizim neyimizi soyacak evladım? Soyulacak neyimiz var? Ben neyimi alacak zavallı? Ben bir aşkım var, onu da kimselere vermem. Allah canımı alsın. Yürüyün! Kız hadi.
O zaman işin çok zor. Yani işsizlik de bu zamanda o kadar çok ki.
İstanbul'dan bir adam almış vallahi. İşlemleri yapabilirmişiz.
İyi, hayırlı olsun.
elli bin lirayı da nakit verecek.
Günaydın.
Günaydın ablacığım.
Kahvaltı hazır. Hadi geç kahvaltını et kızım.
Feridem, hadi çıkıyoruz.
Hayatım, sen çık, ben biraz sonra çıkacağım.
Niye? İşin mi var?
Ay kusura bakma ama yani o kız evden çıkmadan ben evden ayrılmak istemiyorum.
Ay ne kadar huylandı bu kızdan Feride. E tamam, madem sen öyle rahat edeceksin, öyle olsun.
Sen hemen dükkana mı gidiyorsun?
Yok, notere uğrayacağım, vekaletname vereceğim. İşte bu arsa işi var ya.
Ay ben sana onu dün soracaktım da unuttum. Sahi neden sattın sen o arsayı?
Yavrum ihtiyaçlar işte yani. Kimse ödeme yapmıyor Feride. Dükkana mal alacağız, para yok. E bir de Şebnem işsiz kaldı. Ona bir şeyler yapmak lazım. E Erdemler çocuk odası istiyorlar. Onlara bakmak lazım. Yani çok.
Allah yardımcın olsun Necati. Senin işin de çok zor. Hepimizi birden düşünüyorsun.
Allah razı olsun karıcığım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi, hadi güle güle hayatım.
Sağ ol canım.
Allah işini rast getirsin.
Allah'a ısmarladık canım. Bismillah.
Oh, oh.
<laughs> İhtiyar parayı kese kağıdına koymuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burası sizin dükkana.
Evet burası.
Bayağı büyükmüş.
Gülsüm hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Necati amcacığım. Nasılsın?
Gel buyur otur, bir çay söyleyeyim, için ısınsın gel.
Zahmet olmasın.
Otur otur estağfurullah.
Hemen söylüyorum ben.
Ha hadi Rıza. Oh. Nereden başlıyorsun bakalım iş aramaya?
Ee, bir gazete aldım. Şimdi iş ilanlarını inceleyeceğim.
Ha iyi güzel. Çayını iç. Sonra içeri geçer orada incelersin.
Zahmet olmasın size.
Olur mu kızım? Orada masada var güzel yayarsın. Hah.
Peki.
Bak burada masada var. Gazeteni yay, çayını iç. İlanlarını işaretle. Telefonda kullanabilirsin.
Teşekkür ederim Necati amcacığım. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Estağfurullah yavrum. Şimdi biliyorsun ortalık biraz karışık. Yatırım yok, işte yok. Ola ki zorlanırsın, yılmak yok, tamam mı? Israrla arayacaksın.
Teşekkür ederim.
Bir taraftan ben de düşüneyim. Bakayım seni bir yere yerleştirebilir miyim diye.
Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin yavrum.
Çok sağ olun.
Sen de sağ ol. Ne oldu?
Ay bugün iş bulamadı değil mi?
Yavrum bulamadı ama ya bir gün içinde iş bulunmaz ki.
Bir an önce bulup gitseydi.
Ya papatyam sen ki melek gibi kadınsın. Kimse için kötü bir şey düşünmezsin. Bu konudaki hassasiyetini anlayamıyorum. Merak etme bir şey olmaz.
İnşallah.
Günaydın.
Günaydın.
Geldin benim gazetem.
Geldi orada işte hayatım.
Ha sağ ol. Oh. Gülsüm nerede? Kahvaltıda mı?
Değil.
Nasıl değil? Banyoda mı?
Değil.
Nasıl değil ya? Nerede?
Evde değil hayatım.
Nasıl evde değil?
İşte yok olmuş ortada.
Yok mu olmuş?
Evet, yarım saattir eşyalarımızı kontrol ediyorum bir eksik var mı diye.
Bizde hiçbir şey eksik değil.
Çocukların odasında da bir eksik yok.
Ay çok şükür bizim odada da salonda da bir eksik yok.
Ya ne kadar kötü niyetlisiniz ya. Kız belki bakkala gitti bir şey almaya. Belki hava almaya dışarı çıktı. Hadi bakalım herkes kahvaltıya. Bir dakika bir dakika. Benim anahtarlarım nerede?
Hangi anahtarların?
Ya işte kapının anahtarı, dükkan anahtarı, kasanın anahtarı, arabanın anahtarı. Hmm. Ana Lütfü koş.
Nereye?
Gidiyoruz. Dükkana gidiyoruz oğlum. Rıza'yı da ara. Çabuk gelsin. Gülsüm ne yaptın? Gel çocuklar el atın şuna bakayım.
Günaydın. Aa, hayırdır? Ne oldu?
Allah'ım korktuğum başıma geldi. Allah'ım gitti paralar.
Ne oldu baba, ne yazıyor?
Yapabildiğim hiçbir iş yok Necati amca. Bir iş bulmam imkansızdı. Lütfen kusura bakma. İyilikten maraz hasıl olur. Ben seni bulacağım, bunu ben yutmam ben. Ben seni mutlaka bulacağım. Vay Gülsüm vay, görüyor musun? Kızımız hırsız çıktı.
Ha şu ev nasıl?
Anne otağı nerede? İş yerime de uzak kalır.
Peki bu?
O da çok ufak. Yani bir oda bir salon.
E olsun kızım, ablanla sana yeter de artar bile. Aa hem bak kirası da çok düşükmüş, bu güzel.
Neymiş o kirası düşük olan?
Ay sorma Necati. Şebnem'in ev sahibi problem çıkartıyormuş. Ben de bir ev bulun taşının dedim.
Allah Allah, birikmiş kiralarını daha yeni ödedik, niye problem çıkarıyor?
Evet ama ev sahibi daha yüksek fiyattan kiralamayı istiyor.
Ha, baş üstüne canım, olur canım. Katiyen çıkmayacaksınız.
Ay yok yok çıksınlar, benim kafamda rahat etsin hep.
Yavrum şimdi komisyoncuydu, depozitoydu, dünya kadar masraf. Hani gelin burada oturun diyeceğim ama.
Bu gidişle öyle olacak.
Ha.
Ev bulmak çok zor.
Ay boş verin, siz aramaya devam edin ayol. Yani internet mi, koca internet bulursunuz bir yerde değil mi? <laughs> Kapı.
Bak bakalım kızım.
Hadi bakayım git şöyle ilerle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayatım bu nedir? Yerlere batırdın ne bu böyle?
Görüyorsun hayatım, araba lastiği.
Hayatım araba lastiği olduğunu biliyorum da araba yok evde değil mi?
Gülşen ben bunları hallederim, sen merak etme hayatım. Allah Allah.
Lütfü, kimin bunlar oğlum?
Baba bu, bunlar bizim Feridun'un ya. Kar lastiği takmış arabasına. Eskileri çıkarmış. Koyacak yeri yok. Benim de aklıma bizim arka balkon geldi.
Batıyor ortalık ya.
Tamam hayatım, merak etme, ben hallederim.
Oğlum sen niye taşıyorsun koca lastiği? Daha yeni kalp krizi geçirdin. Doktor sana kendini yormayacaksın demedi mi?
Baba şimdi söz verdim, ayıp olur ya. Ben hemen hallederim, siz merak etmeyin.
Allah'ım yarabbim, bu da yardımsever midir, enayi midir, nedir?
Ya battı herif gene ya.
Gülşen kızım ötekini de sen götür bari, bu çocuk hasta. Hadi yavrum.
Dur dur ben hallederim, hallederim. Dur elleme, elleme. Batırma elini, çek, çekil.
Ne oluyor burada? Ne habersiniz millet?
Ay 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 ay. Bu küçük kuzu büyümüş de toklu mu olmuş, konuşmalara bak. Ne habersiniz millet? Ay ben seni yerim ulan.
Dede işim var.
Ha büyüdün mü sen bakayım. Bakayım. <laughs> Ay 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 bu kuzu artık kucaktan sıkılıyor. Kız yapalım bir tane doya doya sevelim.
Aa, teşekkür ederim Necati, ben almayayım.
Ha iyi olur be.
Oh. Ne o Feridem? Hiç sesin solun çıkmıyor bu akşam.
Ay bugün abimle Semiha kavga ettiler de.
Yapma. Niyeymiş?
Abim... Ama neyse boş ver. Şimdi senin de aklına falan düşer de.
Neymiş o benim aklıma düşecek olan? Bir dakika otur sen otur Gülşen açar. Sen söyle bakayım aklıma düşecek olan ne?
Ben kapıya bakayım. Ben baktım.
Selam Feride.
Hoş geldin abi.
Konuşmamız lazım Feride.
E, konuşalım.
Gel gel kayınço. Gel konuşalım gel.
Özel enişte, özel.
Ha. Feride Hanım ben bir şey gizleyince ayıp oluyor, kabahat oluyor değil mi? Peki öyle olsun. Ee, bana bir şey söylemiyor musunuz?
Ee, önemli bir şey değil enişte.
Böyle siyah saçlı, derin düşünür bir hanımefendinin bir sözü vardır. Eşine yalan söyleyenle bir şey gizleyenin başına bir yerlerde mutlaka bir şey gelir der. Bu özdeyişi hatırlatıyorum ve tekrar soruyorum.
Kar bir daha ne zaman bastıracakmış?
Ee, şu an Balkanlar üzerindeymiş.
Benim de gözüm sizin üzerinizde, bilginiz olsun. Akkom Necati.
Lütfen.
Efendim, bu ilk görüşmemiz. Bundan sonra da görüşmelerimiz olacak. Evlatlık edinebilmeniz için sizler hakkında daha fazla bilgiye sahip olmamız gerekiyor.
Anlıyorum.
Şimdi sizlere bazı sorularımız olacak.
Cevaplarız canım, buyurun.
Bu evde sadece sizler mi yaşıyorsunuz?
Evet, ikimiz sadece ikimiz yaşıyoruz. <laughs> Allah Allah. Kim acaba? E, müsaadenizle. Hoş geldin komşu.
Ne komşusu be?
Müsait değiliz. Daha sonra gelseydiniz.
Ne demek daha sonra gel ya? Üstüm başım battı, yanıyorum zaten. Aa. <laughs> Merhaba. Affedersiniz, biraz kakaoluyum da. <laughs>
Ee, bizim komşu Necati Bey. Kardeş gibiyizdir. Birkaç parça eşyası vardı da onu almaya geldi. <laughs>
Ee, nerede kalmıştık?
Evet.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.